Efendim merhabalar. Nuray Sayarı T V izleyenleri, takipçileri ve aboneleri. Bugün yepyeni sıcacık bir videoyla sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Bugünkü konumuz ne Alper?
Ee, Bugün rüyalar hakkında konuşacağız Nuray Hanım.
Ne merak ediyorsun rüyalarla ilgili?
Benim merak ettiklerim de var. Ee, izleyicilerinizin merak ettiği sorular da var. Ee, ama bir beş altı sorum var. Güzel de sorular bence.
Lütfen, tabii.
Ee, birinci soru, herkes rüya görür mü?
Herkes rüya görür. Kimileri hatırlar, kimileri hatırlamaz.
Peki bunun e, yani hatırlayıp hatırlamamamızın hayatımızın dönemiyle ya da uyuduğumuz uykunun kalitesiyle ne- nelerle alakası var bu hatırlayıp hatırlamamanın?
Ee, bilinç altınızla alakası var. Kimileri e, bilinç altında rüya görmeyi istemez. Kimileri rüya görmekten korkar. A, e, ayırmaz bile. Hayırlı rüya, hayırsız rüya, kabus, hepsi birbirinden farklı şeyler. Rüya e, uyku halindeyken görülen, e, yaşanan bir durum. E, dolayısıyla sağlıklı bir şey rüya görmek. Rüyalarını görüp hatırlayan kişiler bilinçaltı olarak hiçbir probleme sahip olmayan kişiler ama rüyayı görüp ben hiç rüya görmüyorum diyenlerin bilinçaltı alt üsttür, karman çormandır.
Anladım. Yani aslında uyurken kendi sesini duyamıyor gibi bir şey aslında.
Aynen öyle. Kendi sesini duyamamak gibi.
Evet. Ee, bilinçaltı ile ilgili de bir sorum vardı. O zaman bunu da e, sorayım. Bilinçaltı rüyası diye bir şey var mı? Ya da rüyalar hep bilinçaltımızla ilgili şeyler mi? Görüntüler mi?
Ee, bazen imgeleriz, hayal ederiz, içsel dünyamızda gerçekleştiririz. Bu bir e, ruhun istediği, kendine çektiği rüyadır. Bazen bilinçaltımızda oluşturduğumuz baskılar, sıkıştırılmış duygular, korkular nedeniyle de e, rüyalar görürüz. Yani e, kalben görülen rüyalar ayrıdır, bilinçaltıyla görülen rüyalar ayrıdır. Yani dinen de rahmani e, ve şeytani rüyalar gibi. Şeytani demekten ziyade nefsi iradeyle, ruhi iradeyle görülen iki çeşit rüya vardır.
Anladım. Yani birisi aslında e, bilinçaltımızın tetiklediği rüyalar, biri de
Rüyalar gönlümüzün, nefsimizin.
anladım.
Anladım. Peki e, bilinçaltımızın çok kirli ya da ne bileyim yani istemediğimiz, günlük hayatta istemediğimiz bilinçaltımızda olan şeylerin yansımalarını da e, rüya tabirleri, yani bir, mesela bir rüya gördüm ve bilinçaltımın tetiklediği bir şey olduğunu da farkındayım. Ama bunun da tabirini görmek istiyorum. Bu yani bunun tabirine bakmak faydalı mı? Beni gerçekten doğru yönlendirir mi?
Doğru rüya yorumcularının e, tabirleriyle rüyalarımızı takip ediyorsak doğru.
Ben internetten bakıyorum mesela genelde.
Ama hangi şeylere bakıyorsun? Bu da çok önemli.
Doğru.
Kesinlikle çok önemli.
Ne denk gelirse aslında. Bu, bu doğru mu peki? Bu yanlış bir şey mi yaptığım?
Bilinçaltında yanlış kodluyor oluyorsun. Benim tavsiyem, diyelim ki sizi ürküten, korkutan bir rüya gördünüz. Bunu e, mutlaka bir e, tabağın içerisine su doldurun. E, suyun bir hafızası var. E, ona anlatın o rüyayı, sonra onu dökün. E, su gibi aksın gitsin.
Hı.
Başkalarına anlattığınızda rüya nasıl yorumlanırsa aynen o şekilde çıkar. Rüyalarınızı anlattığınız kişiler de çok önemli.
Anladım. Çok da anlatmamak gerekiyor herhalde.
Yani ben genelde gördüğüm rüyaları e, not alırım. Çünkü farkındalığına sahip bir birey olduğum için e, bana rehberlik eden rüyaları görürüm ve hatırlarım. Ama benim de çoğu zaman zihnimin yorgun olduğu anlarda ya da gezegen kombinasyonlarına göre demoralize olduğum anlarda insanım neticede. E, benim de kabus gördüğüm ya da kargaşalı gördüğüm rüyalar olabiliyor. Ne yapıyorum? Ya kağıda yazıyorum, yakıyorum ya da suya anlatıyorum, döküyorum. Ama çiçeğe falan dökmüyorum.
Hı.
Lavabonun içerisine döküyorum. Çünkü suyun bir hafızası var. Canım çiçeğin enerjisini bozmamak için.
Evet, anladım. Ee, daha önceki videolarımızda da aslında konuşmuştuk. Ee, rüya günlüğü tutmak, bunun faydası ve nasıl tutulur rüya günlüğü? Bunu
Gördüğünüz haberci rüyaları. Beyaz e, bir ajanda alın kendinize. E, ama bunun kabı siyah olmasın.
Hı hı.
Kırmızı olabilir, mavi olabilir, her renk olabilir ama siyah olmasın. Tarih atın, gördüğünüz rüyayı yazın. Ama kabus gördüyseniz bunu yazın, yakın ya da suya anlatın, dökün.
Anladım. Kabusları yazmıyoruz.
Ya, yazıyoruz, yakıyoruz, tutmuyoruz.
Tutmuyoruz. Anladım.
Peki bunun bize nasıl bir faydası var? Ya da bunu yapmak, e, ya düzenli bunu yapmanın nasıl bir getirisi olur?
Yani haberci rüyalar görüyorsak e, resmen olacaklardan haberdar oluruz. Bize katkısı olur.
Anladım. Peki bir rüyanın haberci rüya olup olmadığını nasıl anlarız?
Yazdığımızda e, mutlaka e, geri dönüp baktığımızda rüyada ben bunu görmüştüm. Haberci olan rüyalar genelde mesaj verir. Örnek veriyorum. Ben rüyamda ne zaman e, yaşadığım alanı su basıyorsa bana para gelir.
Aa,
Veya evin içerisinde e, kedi köpek pisliği, örneğin kedilerim var. Bir rüyamda kedilerim kakasını yapmış olarak görüyorsam e, bana yine para gelir. Ama ne zaman ki rüyamda dolabımı karma karışık gördüysem, aslında o benim bilinçaltımın karışıklığı, bir kargaşa yaşarım ertesi gün. Ve o zaman da ne yaparım? Ya suyu anlatırım, dökerim ya da kağıda anla, yazar, anlatıyor gibi yazar, yakarım.
anladım. Ben de uygulamaya çalışacağım.
Uygula muhakkak, çok katkısını ve faydasını görürsün.
İnşallah. Ee, bir sorum daha var. Güncel olayların, yani bu bizden bağımsız bizim hayatımızdan, mesela dünyada gelişen olaylar, Türkiye'de gelişen olaylar, bunların rüyalarımıza katkısı nedir?
E, e, duyduklarımızın etkisinde kalıp da görüyor olabiliriz.
Evet.
Ya da sezgisel e, o olayın frekansına girip de görüyor olabiliriz. Katkısı haber alıyoruz, bilgi ediniyoruz.
Hı hı.
En büyük katkı bu.
Anladım. Peki hiç böyle farkında bile olmadığımız ya da ne bileyim belki duyduk ama e, üzerinden yani çok da e, defaatle duymadığımız bir haber, bir şey olabilir ama bunu e, rüyada görmüş olmak bir haber, yani yine çok etkisinde kalmadan aslında bahsediyorum. Yani çok etkisinde kalmadığımız bir olayı belki bir ay sonra rüyamızda görüp e, bununla ilgili bir gelişme bekleyebiliriz yani yine doğru mu anlıyorum?
Tabii ki bekleyebiliriz. Herkesin gördüğü rüyada bir haber vardır.
Kesin.
Kesin vardır. Yani rüya bize e, alfa teta halindeyiz zaten.
Hı hı.
Rüya bize e, bir sonraki günden de haber verebilir, birkaç yıl sonrasından da haber verebilir.
Anladım. E, peki Nuray Hanım, rüyalar e, geçen yine sözü geçmişti. E, bazı bazı insanlar rüyaları renkli görür, bazıları renksiz görür gibi
O da kişinin bilinçaltıyla alakalı. Ben örneğin hiçbir zaman siyah beyaz rüya görmem.
Renkleri ayırt edebiliyorsunuz.
A, tabii canım, elbisem kırmızıysa rüyamda kırmızıdır.
Hı hı.
Beyazsa beyazdır. Eşyalarımın rengi olduğu gibidir. Bir ortama girerim rüyamda. Ay rüyada gördüm çok güzel bir yeşil koltuk vardı derim örneğin. Siyah beyaz görmem rüyayı.
Anladım. Bende de mesela şey oluyor. Ee, bir obje aklımda kalıyor ve ya da yine koltuk gibi mesela böyle güzel kırmızı bir koltuk gördüysem onu renkli hatırlıyorum. Geri kalanlar biraz hem karman çorman hem de şey oluyor. Renksiz daha. Yani o bir objenin açık açık renkli ve belirgin olduğunu hatırlıyorum.
Orada da senin yaşadığın bir konunun mesajı olabilir o.
Anladım.
Kendi hayatında yaşadığın bir olayın, objenin, örnek veriyorum.
Olayın için. Evet.
Melek objesi gördün. Korunduğuna ait bir enerji olabilir. Ee, ya da gördüğün obje cam, su şişesi, sürahi, yine seninle alakalı bir şeffaflığı da temsil edebilir. Rüya çok önemli. Herkes rüya görür. Kimileri hatırlar, kimileri hatırlamaz. Rüya görüp hatırlayanlar e, farkındalık sahibi kişilerdir. Sağlıklı zihne, bilinçaltına ve duyguya sahip bireylerdir. Rüyalarını hatırlamayanlar ya da ben hiç rüya görmüyorum. Hayır, herkes rüya görür. Kimileri hatırlar, kimileri hatırlamaz. Özellikle rüyada yediğiniz yemekten tad aldığınızı bile hatırlayabilirsiniz. Rüyada yaşadığınız bir olaydan çok ürktüğünüzü, korktuğunuzu da görebilirsiniz. Yani e, rüyalar bize rehberlik eden rüyalar mı? Bilinçaltımızdan kaynaklı kaygı veren rüyalar mı? Gördüğünüz rüyaları lütfen hiç kimseye anlatmayın. E, çünkü rüya nasıl görülüyorsa yorumlandığı şekilde de bilinçaltınız kodlanır, o şekilde yorumlanır efendim. Yorumlanması da sizin seçtiğiniz yaşam yolu olur. O yüzden e, şuurlu, sağlıklı rüyalar görün, sağlıklı, huzurlu rüyalarınızı imgeleyin, hatırlayın, mesajlar alın, rüya görmekten korkmayın. Bazı insanlar örneğin çok rüya görüyorum ve korkuyorum diyor. Bence görülen hiçbir rüyadan korkulmamalı.
Evet. Çünkü bize bir haber veriyor.
Bize bir haber veriyor. Yani mesaj alıyoruz. Ee, ne güzel, Allah herkese bunu nasip etmez. Ee, kimileri vardır film gibi rüyalar görür. Örneğin benim bir arkadaşım vardı. Ee, hatta çok gülmüştüm, yıllar öncesinde bana anlatmıştı. Rüya görüyorum.
Uyanıyorum, banyoya gidiyorum, geliyorum, yatıyorum, kaldığım yerden devam ediyorum. Dizi gibi. Yani o kadar açık bir şuura sahip ki olayın tekrarını görüyor. Ve birkaç gün sonra da gördüğü rüyayı aynen yaşıyor. Çünkü ona rehberlik eden rüyalar görüyor.
Ee, peki Nuray Hanım, benim bu, bu arada aklıma yeni sorular geldi. Ee, ben de mesela bazı rüyalarımı yönetebildiğimi, yani ama çok böyle uykudan uyanmaya yakınken gördüğüm rüyalar oluyor. Artık böyle zaten uyanmama son on beş dakika, on dakika var ve çok yakında gördüğüm rüyaları, rüya olduğunu farkındayım ve onu devam ettirebiliyorum gibi şeyler yaşadım daha önce.
Hı hı.
Ee, bunların yani orada gördüğüm rüyalar da hiç şey gibi gelmedi bana. Bir şeyin habercisi gibi gelmedi de böyle sanki daha gerçekten film gibi e, hissetmiştim ben de. Bu rüyalarda bir şeylerden haber o zaman veriyorum. Ben hiç yaşamadım arkadaşınızın yaşadığı gibi bir şey. Yani rüyayı gördüm ve birkaç gün sonra aynısını yaşadım gibi bir şey hiç olmadı. Ama güzel, keyifli bir film izlemiş ve içinde de bulunmuş, interaktif bir filmmiş gibi yaşadım rüyaları aslında.
Bir peki mesaj aldın mı daha sonra?
Almadım. Yok, hiç hatırlamıyorum öyle bir şey.
Almadın. O belki senin eee, farkına varamadın. Bir şeyin habercisi oldu sana ama sen fark edemedin.
Olabilir. Olabilir. Doğru.
Eee, ne güzel işte, keyifli bir film izlemişsin.
Evet.
<laughs>
Bir sorum daha var. Bu da şey. Bazen mesela her, herkese oluyordur diye düşünüyorum. Dejavu yaşıyoruz.
Hmm.
Yani sanki ben bu olayı bunu daha önce yaşadım ama yaşamama imkan yok. Yani buraya ilk defa geliyorum hayatımda. Daha önce gelmedim ama yaşadım yani. Çok aynı. Hatta birazdan şu olacak hissediyorum. Böyle gördüm.
O ama o dejavu dediğimiz şey aslında bir karmanın bağlantısı.
Yani bunun rüya... Ben hep çünkü şöyle düşünüyorum. Bunu kesin daha önce rüyamda gördüm. Böyle bir şeyin gerçekleştiğini. E, o yüzden de şimdi de tekrar hatırlıyorum bunu ve o yüzden de dejavu yaşıyorum gibi. Aslında bunun rüyayla bir alakası yok mu?
Hani şu anki konuşmamızı sanki daha önce yaşamışız gibi.
Evet.
Dejavu diyoruz.
Evet.
Aslında ruh bu olayı daha önce deneyimliyor, deneyimlediğini hatırlıyor.
Hı hı.
Belki ruhlar aleminde yaşıyorsun.
Hı hı.
Bu alemde de tekrar bu kombinasyonu yaşıyorsun.
Anladım. Bunun bir rüyayla bir, yani biz rüya görmedik.
Alakası yok.
Anladım.
Hayır, rüyayla ilgisi yok bunun.
Dejavu başka bir şey o zaman.
Dejavu bambaşka bir şey kesinlikle.
Tamamdır.
Gördüğünüz rüyaların size rehberlik ettiğini e, net bir şekilde bilin. E, kabus bile görseniz bundan korkmayın. Kabule geçin, teşekkür edin ama e, sizi korkutacak, ürkütecek, bilinçaltınızı kodlayacak e, kişilere rüyalarınızı yorumlatmayın.
Peki Nuray Hanım, Ee, istihare diye bir şey var dinimizde.
Evet.
Yani bunu
Niyet duası, yani rüya.
niyet ederek rüya görmek.
İslamiyet'te e, ve Kur'an'da da geçiyor zaten. Onun belli ayet ve dualarını okuyorsun, namazı da var, kılıyorsun.
Ritüel aslında bir şey var.
Tabii var.
Ritüelleri var.
E, yatıyorsun. Orada da renkler size mesaj veriyor. Örneğin e, diyelim ki bir çift evlenecek. Bunların evliliği hayırlı mı, hayırsız mı? Örnek veriyorum. Rüyada e, yeşil bir masa örtüsü görüyor istihareye yatan. Orada mesaj şu: murada erilecek, olacak.
Anladım.
Ya da çiçekli bir bahçe görüyor, çok hayırlı olacak. Ya da çok alaka, köpekler havlıyor, kargaşa oluyor, e, bir inşaatın çöktüğünü görüyor. O zaman da bu ilişkinin hayra alamet olmadığının yorumu yapılıyor. Yani bu da niyet ederek yapı-, yatılan bir rüya. Ben istihareye çok inanırım.
Anladım.
Astral seyahat yapan insanlar sonradan rüya çok fazla görüyor deniliyor.
Hı hı.
Ee, böyle bir doğruluk payı var mı yani? Ee, Mesela şey de bir farklı toplumlarda şey hmm, istişarede astral seyahat gibi görünüyor ya. Bilmiyorum öyle mi görünüyor aslında? Hep toplumda böyle bilgi karışıklığı var ya.
Hayır, İslamiyet'te e, astral seyahatle istiharenin hiçbir bağlantısı yok. E, yani e, ikra, oku demek Arapça. E, Kur'an bize bunu o kadar güzel açıklıyor ki e, astral seyahatle istiharenin hiçbir alakası ve ba- bağlantısı yok. Karıştırılıyor, çarptırılıyor. Ee, ve ben çok üzülüyorum böyle birbirinden ayrı şeyleri karıştırmak. Ee, astral seyahate çıkmak. Bunca yıldır metafizik okuyorum. Ee, bu kadar eğitim almış bir kadınım. Ee, mesleğimde çok donanımlıyım. Daha bir kere bile astral seyahate çıkmaya heveslenmedim. Merak da etmedim. Yeryüzünde yaşıyorum. Astrolojiyle ilgileniyorum. İlme, bilme inanıyorum. Ee, yani niye yürürken uçayım ki gökyüzünde? <laughs> Mantıksız. Bana göre. Tabii buna inananlara da saygı duyuyorum ben. İstihare ile, isti, istihare bir kere e, İslamiyet'te e, çok önemli bir rehberlik aracı. Yani duayla, niyetle rüyaya yatılıyor. Astral seyahat nedir yahu? Ne yiyorlar, ne içiyorlar da e, astrale ulaşıyorlar? Yani ben onun biraz halüsinasyon gibi bir durum olduğunu düşünüyorum.
Evrenler arası.
E, sağlıklı bir bireyin e, ruhunun bedeninden ayrılıp e, uçmalara muçmalara gidip, çok duyuyorum ve ben sağlıksız buluyorum. Ama yani tabii ki yapıyorlarsa da ne güzel. Uçuş içinde yaşasınlar.
<laughs> Evet.
Yusuf Güney. Ha.
<laughs> Bana komik geliyor.
Yani ben e, seminerlerimde de, efendim danışmanlıklarımda da çok ablalarımdan, abilerimden Mars'a gidenleri duydum. Ee, ölü, ölüleriyle bağlantı kurup haber aldıklarını duydum. Astral seyahatte ruhunun bedeninden ayrılıp e, gezindiğini duydum. Sonra zoraki bedene girdiğini duydum. Güzel cesaretler bunlar. Hangi çayı içiyorlar acaba? Ya da hangi meyve suyunu kullanıyorlar?
Teknik olarak, yani teknik değil de inanış olarak ruhumuz bedenimizden ayrılınca ölmüyor muyuz zaten?
Ruh bedeni terk ettiği zaman zaten bu boyuta veda ediyor.
Değil mi?
Tabii ki bak hayal ederek e, astral seyahat edebilirsin. Yani sen ruhun bedeninden ayrılmaz senin. E, sen sadece onu imgelersin. E, birlikte aile dizilimi de yaptık.
Hı hı.
E, enerjinin nasıl açıldığını artık benimle aylardır çalışıyoruz birlikte, görüyorsunuz. E, ya bir günden bir güne hadi gençler birlikte şimdi astral seyahate çıkalım diye bir şey duydunuz mu benden?
Hayır.
Çünkü bana çok saçma geliyor bu. Ee, yapılma tekniklerini de araştırdım. İşte diyorum ya, ne yiyorlar içiyorlar da e, bu seyahatlere çıkıyorlar. İlginç. Yani e, demek ki var bunun da bir ürünü mürünü bir şeyi. Hani ben tamam e, aile dizilimi yapıyorum. Ne diyorum? E, nur şifası açıyorum. Reiki açıyorum. E, Raşiba diye bir enerjim var. Onu açıyorum. Quantum Touch enerjisi açıyorum. Bak enerjiden bahsediyorum. Astralde ne açıyor? Konserve mi açıyor? Maden suyu mu açıyor? E, gazlı içecek mi içiyor? Ne içiyor da ruh bedenden çıkıp? Bu kadar kolay mı ruhun bedenden çıkıp orada burada gezinip geri dönmesi? Ben sağlıklı bulmuyorum.
Evet. Rüyalarla ilgili başka söylemek istediğiniz?
Rüya görmek güzel bir şey. Ee, gördüğünüz rüyanın etkisinde ve tesirinde kalmayın. Ee, biz dünyalıyız. Bu dünyada yaşıyoruz. Hayat bir gün, o da bugün. Ee, evreni tam anlamıyla kabullenelim. Rüyalarımızı da kabule geçelim. Ama abartıp büyütmeyelim. Ee, saplantı haline getirmeyelim hiçbir şey. Psikolojimizi bozmamak adına.
Evet. Teşekkür ederiz Nuray Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Bence çok güzel bir video oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da bu tip videolara devam edeceğiz. Yani sadece e, burç yorumları değil, biraz daha böyle bu şekilde işte günlük hayatımızda da e, yaşadığımız rüya gibi şeylerin açıklamaları.
Şunu da anlatmak isterim bir sonraki videoda. Meditasyon doğru mudur değil midir? Meditasyon gerçeği var. Meditasyon nasıl yapılır?
Evet.
Meditasyon teknikleri. Oturduğunuz yerdeki dakikada bile yapabilirsiniz. Enerji alanınızı nasıl koruma altına alırsınız? Negatif enerjilerden nasıl arınıp temizlenirsiniz? Ee, spiritüel e, güçlere herkes sahip olabilir mi? Farkındalık nedir?
Hı hı.
Farkındalık sahibi nasıl olunur? Bunların hepsini anlatalım, paylaşalım.
Tamam. Bir, bir konumuzda aşk kuantumu konuşacağız.
Evet, e, aşkı hayatımıza nasıl çekeriz? Bir insanı hayatımızdan kolaylıkla nasıl gönderebiliriz?
Evet.
Nasıl gel gel deriz, nasıl kış kış deriz? Hepsini yapabiliriz, paylaşabiliriz.
Süper. O zaman e, bekliyoruz herkesi. E, bu tip video. Bu, bu, buna da bir isim bulsak, konsept.
Şimdi e, bu e, neleri konuşmamızı istiyorlarsa bize yazsınlar.
Hı hı. Tamam.
Neleri merak ediyorsunuz? Bir sürü kitabım var. Örneğin içindeki gücün sırrını keşfet. İçindeki gücün sırrını nasıl keşfedersin? Eril enerjiye nasıl sahip olursun? Dişil enerjiye nasıl sahip olursun? Nasıl meditasyon yaparsın? Her gününü daha kaliteli, daha güzel nasıl yaşayabilirsin? Hani bana diyorsunuz ya, hiç değişmeyen bir enerjin var. Daima yüksek enerjiye sahipsin. Sen de o yüksek enerjiye sahip olabilirsin. O zaman yorumlarınızı yazın.
Neleri merak ediyorsunuz? Neleri öğrenmek ve izlemek istiyorsunuz? Astrolojinin dışında uzmanlık alanım olan e, psişik güçlerle alakalı sorularınızı bekliyorum. Ne kadar çok yorum, o kadar fazla bilgi. Hepinizi öpüyorum. Kalbinizden öpüyorum. Yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Alper'le birlikte bir sonraki videoda buluşmak üzere.